Herkese selam. Ben Somer Sivrioğlu. Bugün sizlere harika bir gingerbread kurabiyesi yapmayı göstereceğim. Bizim Amerikan filmlerinden görüp de özendiğimiz, yani benim en azından öyle, en klasik kurabiyelerden biri. Aynen chocolate chip cookie kadar bu da ilk üçte gelen kurabiyelerden biri. Zaten işte biliyorsunuz şu adam şeklindeki kurabiye çok vardır. Şu ağaçlara süs olarak asarlar. Ondan sonra bir tane animasyon filminde, hangisinde, Toy Story'de mi bir şeyde bu canlanıyor, yürüyor falan. Ya da Sausage Party'de miydi acaba? Sausage Party de çok iyi animasyondur bak. Yetişkin biraz ama çok güzel bir çakal tarif diyebilirim. Ve de içerisindeki şeker miktarı şu kadar. Onun dışındaki tatlılığını pekmezden alacak. Bu zaten hafif bir tatlı. Her saat, her gün üst üste hiç baymaz. Süslemesini falan da yapacağım, boyayacağım. Süslemeye falan kasmazsanız hele iyice kolay ve böyle ufak ufak yapıp kahvelerinizin yanına bir tane kavanozda durabilir yani. Ve tabii ki çok eğlenceli bir şey olduğu için çocukları olanlar da çocuklarıyla bir etkinlik olarak da yapabileceği bir şey. Hadi gel oğlum İbrahim Şeref. Oğlum İbrahim Şeref. Ercan, İbrahim Şeref nereye gitti? İbrahim Şeref? Gel kurabiye yapalım İbrahim Şeref. Aa, orada mıydın İbrahim Şeref? Bu çocuk beni öldürüyor ya. E kim olacak İbrahim Şeref? Bak Yiğitcan okey. Emircan okey. Bu bizim dönemimizin modasıydı. Yeni nesildir. Her şeyin iyisini onlar bilir. Ülkemiz gençlere emanet.
Ve ekranlarınızda Emir Yargın ile Çakal Lezzetler.
Şunu unutmayın ki özellikle Çakal Lezzetler'in tatlı bölümlerinde aşağıya çok detaylı yazıyorum ölçüleri. Yani burada hızlı hızlı üstünden geçeceğim. Bir de Instagram'da öne çıkanlarda o tarifin adı yazıyor. Mesela gingerbread yazacak bunda da. Ona tıkladığınızda bir iki story sonra tarif kartını göreceksiniz. Onun screenshot'ını da alabilirsiniz. Evet. Yarım su bardağı esmer şeker. Yarım erimiş ve soğumuş su bardağı tereyağı. Ve bir yumurta. Önce bir karıştırıyorum. Ben tereyağı mikrodalgada erittim. Dörtte üç bardak pekmez. Bir tatlı kaşığı tarçın ve bir tatlı kaşığı zencefil tozu. Bir tutam tuz. Undan önce baharatları da bir karıştırıyorum. üç bardaktan biraz daha az un. Bahsettiğim bardaklar iki yüz mililitrelik su bardağı. Ve bir çay kaşığı kabartma tozu.
Tatlı mevzunda ölçüler tabii çok önemli ama hepimizin evlerinde ölçü olarak kullandığı şeyler ister istemez farklı oluyor. İçindekilerin sıcaklığı, bardağınızın belki biraz daha büyük olduğu için bir şeyleri değiştirmesi gibi şeyler olması çok muhtemel. Öyle durumlarda da görüntüden zaten birazdan göreceğiniz bir hamurun kıvamı olacak. O kıvama ulaşmak için atıyorum fazla cıvıksa biraz un ekleyebilirsiniz gibi. Unu fazlaysa birazcık su ya da sütle kendiniz açabilirsiniz. Böyle ıslak bir hamur oluyor. Kıvamını görebiliyorsunuz. Bakın elime yapışmıyor. Islak, elimde iz bırakıyor. Çok zevkli bununla böyle uğraşması, karıştırması falan. İnsan bayağı hipnotize oluyor.
İbrahim Şeref, İbrahim Şeref, İbrahim Şeref, İbrahim.
Aslında vaktiniz varsa bir saat ve oluyorsa daha fazla dinlendirebilirsiniz. Ya aman bir oturmuşken yapalım bitsin diyorsanız da yarım saat yeterli. İki ayrı streçte dinlendiriyorum. İbrahim Şeref doğduğunda onun el izinden böyle bir kalıp çıkarmıştık. Bunlar C dörte benzedi. Şimdi size bir filmden sahne canlandıracağım. Bakalım kim bilecek? Yüksel bile bilemedi bu filmi bence. Bildin mi? Nereden bildin?
Ne, ne olabilir?
<laughs> Ulan Yüksel sen de iyi film profesörüsün ha. Orada C dört dediğim an bilecek kişi abim. Daha C derken o bildi mesela. Biliyorum. Severiz. Alt tarafa yazarsınız tahminleri. Bunları dolaba ayırıyorum. Bir saat dinlendiriyorum ve bir saat sonra tekrar görüşeceğiz. Onları koydum. Bir saat beklememiz gerekiyor. Bir sandalye çekeyim bari ya.
Şimdi bir saat geçti, bakalım C dörtler ne durumda? Aa, bakın çok daha sert. Şimdi yine zaman geçtikçe yumuşamaya başlayacak. Ellerimizin sıcaklığından, ortamın sıcaklığından. Düz bir yüzeyde alıp tepsiye aktarmaya çalışıyorlar. Yani ben de daha önce öyle çalıştım. O noktada aktarılıyor ama bu zaten yumuşak bir hamur olduğu için şu insanın falan oranları bozuluyor. Bunun bir tık akıllıca yöntemi var. Tabii ki azıcık daha uzun sürüyor ama şekiller daha düzgün oluyor. Yağlı kağıdın arasında bunu açacağım. Bu esnada kağıtta kırışıklık olursa o da tabii ki hamurunuzdan görünecek. Daha efektif kullanmak için normalde mantıken şöyle yaparız ya. Tık, hemen boşlukta tık, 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 tık falan. Çok daha fazla kullanabiliriz. Ama o zaman bunu oraya geçirmesi zor olacak tepsiye. Kolay olsun diye tüm figürleri aynı düzlemde yapmaya çalışıyorum. Buraya da J koyduk, ters oldu. Ters derken yani tepsiye değdiği yüzeyi tabii daha çok kızarıyor. O yüzden üst yüzleri bura. Onu düşünerek kendi kalıbınızdaki tasarımları yapın. Ben bu kalıpları internetten aldım. Kurabiye kalıbı diye yazınca farklı şeyler çıkıyor. Hatta böyle belki yurt dışından falan hani azıcık daha önceden sipariş verip AliExpress tarzı bir şeyden belki daha yaratıcı şeyler bulunabilir. Bakın cıvışmalar başladı zaman geçtiği için. Evet. Mücbircilerin J'si. Mücbir jebepler. Bu da nasıl J'si yani? Bu nasıl J ya? Tik olsun bu da, tik. Heh, mavi tik. Oğlumun baş harfini yapayım dedim de sığmayacak. Çünkü I ve Ş, işte Ş'nin altındaki şey falan sığmadı. İki isimli olduğu için oğlum. yüz seksen dereceye ısıtılmış fırında on dakikaya sayacımı kuracağım. Aslında on beş dakika gibi pişiyor ama. Hey Siri, on dakikalık sayaç kur.
Hı hı. Tamam. On dakikadan geri sayım başladı.
Tamam. Gidebilirsin. Teşekkür ediyorum. Bye bye. Bye bye. Bu da bahane bulunca yapışıyor ha. Ha, geldik hiç oralı. Ha, ha, gitti. Yine zevkinize kalmış bir seçenek duruyor pişme tarafında da. Ya bayağı kıtır yapabilirsiniz veya yine kıtır ama bir tık daha ortaları falan azıcık daha yumuşak olabilir. Ama tabii bizim chocolate chip cookie falan düşünmeyin. Hiç öyle bir yumuşaklık olmayacak. Biraz daha koyu kahverengi bunun iyice böyle Kıt diye kırıldığı bir versiyon oluyor. Kenarları kahverengileşmeye başlayınca alın. Bir tadına bakın yani ilk yapmanızda. Benimkinde, yani benim sevdiğim kıvamı on üç dakika gibi bir şey de oluyor benim fırınımda. O yüzden on ila on beş arasında bir yerde sevdiğiniz cookie'nin pişme dakikası sizi bekliyor. Onu da oradan bulup çıkaracak kişi ne Siri ne ben. O kişi sizsiniz.
Yardım etmek için buradayım.
Aa!
Siri'yi apple nokta com adresinde tanıyabilirsin.
Aa! Bak bak şovlara bak. Tamam Siri, teşekkürler, şova gerek yok. Hey Siri!
Hı hı.
YouTube'dan Çakal Lezzetler kanalına gir.
Webde Çakal Lezzetler kanalı için bu bir göz at istersen.
En baştakini açar mısın? Aç birini aç. Gitti. Yarım akıllı. Asıl güzel yanı bunları böyle bir ipe dizmek. Bunu isterseniz ağaca, isterseniz evinizin bir yerine asmak olduğu için alınlarına bu turda bir de delik açıyorum. Güzel. Bunlar şiştiğinde tabii delikler çok daha küçük olacak. Umarım kapanmaz. Biraz ezbere yapıyorum şu an. Burada bir kurabiye havalandırma telim var. Bu aslında çok işe yarıyor çünkü tepsiden alıp tepsiyle beraber buraya koyduğunuzda tepside tabii ki pişmeye devam ediyor. Onları istediğiniz aşamada tepsiden ayırmanız gerekiyor. Şimdi on üç dakika falan oldu. Ve ince olanlar bir tık daha kahverengi, kalın olanlar tam kıvamında. Bir de fırına gerizekalı olduğu için bu taraftakileri daha çok yakıyor. İşte her fırının bir huyu var. Şuna bak. Salak. Gerizekalı. Demin ne yapsak diye düşünürken eldeki malzemelerle işte bir tane şöyle kokteyl ölçüsü var. Onunla şöyle yuvarlak keselim dedik. Kestik. Sonra da şu işte mojito falan yapmak için, ezmek için kullanılan şeyin ucu şöyle. Buna da bir desen verelim dedim ben. Yüksel yapıyordu. Şöyle bastım. Yüksel de dedi ki durur mu? Yapıştırdı. Bu dedi aynı tenis raketi oldu. Sonra biz burada bir tenis raketi ve top yaptık. Bence aşırı güzel oldu yani. Sonuç olarak bunu size niye anlattım ben? Siz de evinizdeki diğer malzemelere böyle bu anlamda bakıp yaratıcı şeyler bulabilirsiniz. Bence çok güzel challenge. Bekliyorum sizden tatlı şeyleri. Bu arada ikinci parti de oldu. Hemen onlara da bakalım. İkinci parti birazcık daha kalın. Şekilleri bir tık daha güzel oldu. Ve üstlerinde delikleri var. Boyamaya geçiyoruz. Ellerimde glazürler var. Bunları da internetten aldım. Büyük marketlerde oluyor. Hazır ve bunu siz boyadığınızda kendiliğinden kuruyor. Yani tekrar pişirmek vesaire gibi bir şeye gerek yok. Yani sanki bunun gerçek adı glazormuş da Adanalı biri demiş gibi. Biz buna glazür deriz bizim yörede. Kızım glazürleri getir de süslememizi yapalım gibi.
Yani ben bile bu kadar yapabiliyorsam hakikaten azıcık eli yetenekli biri harikalar yaratır bununla. Bayağı zevkli ya. Çok zevkli. Tenis raketi bir konkavlık yaşamış. Ayı. Ayı çok iyi ya. Yoruldum. Yalan söylemeyeceğim. Yoruldum. Yüksel de desteğe geldi. Zaten daha güzel olanlar Yüksel'inkiler. Ben şimdi yatayım artık izninizle. Yarın da bunların hem tadını çıkaracağım, hem gerekli süslemeleri yapacağım, hem gideceğim biraz da parkta bunları tüketeceğim eşimle, dostumla. Yarın biz yarın görüşelim artık. Beni şey yapmayın şu an. Şu an beni şey yapmayın. Ben, ben yatıyorum. Bir çıkıp hava alayım dedim. Zaten sürekli evde çalışıyorum. Kahvemi koydum. Kurabiyelerimden süssüz olanları yanımda getirdim. Ama çekim. Şimdi konuşuyorum diye maskemi çıkardım da onu da takayım. Bizdeki bu linç korkusu da ya. Şu yüzden maskemi çıkardım. Kurabiyeler elde. Yanımda sıcacık kahvem. Bu arada bu termos o kadar sıcak tutuyor ki mesela yarın sabah bile kahvenizi, çayınızı sıcak olarak içebilirsiniz. Şuradan bir kurabiye alayım ve hazzın tadını çıkartayım. Merhaba. Bu biraz şekerli ancak aynen bunun birebir aynı görüntüsünde tüylü dostlarımız için de yapmış olduğum bir bölüm var. Şekersiz ve sizin için sağlıklı Çakal Lezzetlerin ilk bölümlerinden olduğu için hiçbir köpek severin haberi bile yok. Gelin biraz hayatın tadını çıkaralım. Travel mug'ımın tepesini kapatıyorum. Ene <laughs> kameraman gitti, kameraman. Eğlence esnasında dökülmüyor. Ay. The Fall en sevdiğim filmdir. Bakın dökülmüyor ve bakın şöyle de içebiliyorum. Ağzınıza dayayın. Çok hoş.